Dört dakika çekmişim.
Mikrofon biri
Ha? Hani şeyi açtılar da siz. Bunu kim kapattı?
Dur az ya. Bu kapanmadı.
Yapma.
Az izleseydin de ondan sonra baksın.
Belki yırtmaz seviyor.
Ha çekiyor.
Yok yok çek.
Yapma yapma. Yapma çocuğum.
Anne böyle çekince daha rahat oluyor bak.
Ne diyor?
Şşt, yok kızım yok. Yok.
Kızım sen şimdi Fransa'ya sana verdiği Sen niye markalı?
Al hadi al.
Kahve gözü değil o kendi seçti onu.
Grafik sayıyor. Çok göre bunlar.
Kız kö dinlendirici esas gözlük değil bu.
Ben dört istiyorum. Ben dört
Gelin buraya siz çeksinler hep gelin.
Dinlendirici mi? Ha, yani öyle şey değil hiç heves.
Çek şunları hep.
Uğur'unkinin şurasında havuzun üstünde adı
O zaman ay aya ayağa yazmam
Ha öyle getir.
Bu çerçeveyi kendi
lazım.
Şurasında
beğenmiş.
Gösteriyor mu?
Neyse bu doğru.
yazıyor şuralarında. Bir senedir takıyormuş bıkmış artık.
Kim o?
Uğur'un oğlu.
Ben de yellow'dan alabilirim.
Bir de aa, bir tuhaf gene gözü büyüdü. Çok büyüdü.
Bunları da çek getir oralardan.
Bu birden boylandı. Bir senede.
Ha, kaç yaşında?
İziden geldikten sonra o çok boylandı.
13.
Yakışıklı duralım dur biz çekiliyor.
Bak dedem.
Aha.
Baban çek dedi çekiyor.
Yakışıklı durun sizi çekiyorlar.
Kamera çekiyor sizi.
Beğenilecek mi Necla?
Evet.
Sen de. Kim görecek bizi?
Ben derken çalışıyor mu?
Nur kafan meydana çıkar Nur. Hep kapatıyor Nur. Ben de söylemeden çekerim.
Ha?
Ben o karı kalktım sen.
Şey ben
İçeridekiler de çek.
Terbiyesizlik yapma. Dur ben sana şuraya
Kimse görmeyecek ki seni.
Vallahi niyetim yok ama hep öyle diyorum.
Yedinci ayda nasip.
Öyle niyetim yok. Yine gideyim iki üç haftalığına.
Üç haftalık.
Normal niyetim yok.
Yerleşik karılar işine döndü senin için.
He?
Yerleşik karılar.
Ha, normal niyetim yok gibi.
Yerleşik karılar dermiş.
Yedinci ayda mı şimdi mi?
Şimdi ne yapacağım? Çocuğun okulu var işte. Şimdi anca yedi sekiz.
Görüyorum nasıl? Bak bizi de çekme.
Lan geri git lan.
Öğretmen şey öyle.
Anan yana git.
Vallahi privat ders.
Bu kendisi
Bir privat ders.
Ama çok
Şu kurusun oğlum ha üç, üç okulu.
Ama ben ötekiler de öyle değil de.
Arkadaş ben daha ne bir privat bir saat aldı kadın.
Geri git, geri git, geri git. İyi çıkmıyorsun yakından.
Herkes ötekiler de almadı işte.
Ne pire bakalım.
Bir privat ders aldırmak için Alman kimin çocuğuna sorarsan sor
Ben ne görüyorum?
Şandan yüzüğün beri dön.
150 60-70 euro privat derse veriyor.
He? Benim
Sen ilkokuldakine bak.
Şekil Yok.
Öyle mi ki? Gelsene şöyle.
Bayağı geniş.
Ortaokulda ha o e, çocuklara veriyor ya zaten bu yerlerdeymiş.
Az ben de bakayım.
Daha hala uyuyor bu diyor. Oldu kız ya.
Bir de tek kişi öyle de topuklu.
Yok. Çok kişi öğretiyor ama az
Hadi Enes.
Ama senin oğlun
Sadece Türkler Almanlar yok.
Şimdi öyle değil. Oğlum kadın.
Hep Türkler.
Ha, kadın Az göz Hani
Türkleri saf
Öğretmen değilim ben öğretmenim.
<laughs> İyiymiş de.
Haksız diyorlar kız ne kadar şey diyorlar.
Böyle şey onu televizyon olmasa bilirim bak.
Üç tane Monika'nın oğlu ne matura yapmış bir çocuk üniversiteye tıpa gidecek gelecek sene. Geçen sene matura yapmış.
Hadi ya.
Gizli konuşmanın ne gerek vardı?
Dedi.
Bu sene ha o çocuklara
Kameracı gelmiş ki benden kalk hele.
Herkes de gönder.
Ne oluyor?
Çekin Abi gel yanıma.
Bütün Türkler gidiyor Mersin'e.
Olsun abi gel.
Ha, geç.
Tren salonuna doğru gidiyor.
Neyi çekeyim?
O da şey gidiyor.
Çiçekleri mi?
Ha.
Türkiye'de çok geçerli oluyor. İlginç şeyler.
Bunlar özel ders alıyor.
Haydi haydi.
Yürü yürü.
Gel lan yanıma.
Ama çocuklar ilgilenmiyor hoca kimseyle.
Git deden yana git.
Haydi haydi haydi.
Sadece derse tabi. Tamam mı? Dersi evde de yapıyor çocuk. Çocuk bilmediğini testlerine çalıştıracak.
İşte bilmem derse teste çalıştırıyor bu.
He.
Çok şükür bir iki getiriyor şimdi.
Çocuklar pek bir şey alamadı oradan.
Bir iki çok şükür.
Sonra biri yetmedi, biri gidiyor şimdi.
Ya şimdi çalıştırdığı için aldığı para helal olsun yani. Ayakta
Öyle ö- öyle özel doktorun tabii özel çalıştırması lazım.
ya şimdi Allah için ha.
Üstünde duracak çocuğun.
Ağlama gel güzel ağlama haydi.
Yürü dedenin yana git. Yürü dedenin yana git. Yürü. Yürü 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 yürü.
Var mı? İşte okula gidiyorlar işte.
Ha sen değil mi
Var Enes var. Otur sen
Haydi tamam kapat boş ver.
Gelsene şuraya.
Otur bakayım sen.
Allah Hangi lan
Ne geziyorsun burada?
Adam
bu Naz Mektemi?
Ya yüksek okula gitme şey güzel onun dersleri.
Şandan.
Değil mi?
O hangi? Suyama.
Oh.
Anne bak ben Ay kocamanı çek.
Annem değil ki de önce ne suyu içer. Kamera geldi kamera.
Ha.
Neyse ne oluyor ya ne oluyor?
Gazeteci çekmiyor seni ya. Kamera geldim.
Ee,
Adam gibi diyelim lan.
Tamam tamam. Yeter.
otursana kocamanın yanında.
E, Enes alıyor, Enes alıyor.
He?
Yeter bu kadar boş.
Şey o sana göre ne hareket yok.
Kapat.
Çok ayıp ama. Seni seyretti mi dede?